Merhabalar. Ee, bu Ariston, Ariston muydu bu? Hangi markaydı? Aqualitis.
Evet bak.
Hotpoint, Hotpoint Ariston. Evet, Hotpoint Ariston'un bir modellerinde bir zamanda e, bu açma kapama kilitlerinde bir sorun çıkmış. Hatta piyasadan makineleri toplatmışlar. E, biz de bu sorunu çözdük. Bakın şöyle. Şurası satılıyor. Şurası satılıyor ve bu makinede şöyle bir hata oluyor. Bunun içinde üç tane kablo var. Biri kırmızı, ikisi kahverengi. İkisi e, iki yüz yirmiyi birbirine bağlıyor. Normalde kırmızı olan da bunun içindeki kilit sistemini çalıştıracak e, devreye elektriği göndermesi gerekiyor. Ama beyninde bir arıza olduğu için onu göndermiyor ve kapak açılmıyor. Kapak açılsın diye şu aşağıya bir tane sarı çubuk koymuşlar. O sarı çubuğu çektiğinizde veyahut da e, üst kapağı açıp elinizi soktuğunuzda o kilit düğmesine basarsanız açılıyor. Ama sizin başınıza bu geldiğinde zaten videolarda görürsünüz. Bunun içindeki kabloların hiçbirini buna takmayın. Sadece bu kilidi değiştirip yeni aldığınız kilidi buraya koyun. Yani bu sadece böyle kapanıp açılsın. Bakın gayet güzel kapanıp açılıyor zaten. Şuraya da bir tane düğme koyuyorsunuz. iki yüz yirmi volt düğme. <clears throat> İki tane kahverengi buna paralel bağlıyorsunuz. Yani o iki tane paraleli şu düğmeye bastığımız zaman iki yüz yirmiyi vermiş oluyor. Yani makine otomatikman kapağı kapanmış gibi beyin algılıyor. Yine makinenin işi bittiği zaman, durduğu zaman, yıkama bittiğinde bunu sıfıra getiriyorsunuz ve F on hatasını kesinlikle vermiyor. Şu şekilde bakın çalıştırmayı da göstereyim. Açıyorsunuz böyle düğme sıfırdayken. Açıldı makine. En kısası hangisi bunun Hüseyin? Ee, daha kısa dakikası var mı?
Fark etmez. Ayarla.
dokuz diyor. bir kırk. üç dakika, bir, bir saat değil mi bu? Ha, otuz, otuz burada buldum.
Hı hı.
otuzu en kısayı buldum. Şimdi bakın makineyi bu şekilde yaptık. Çalıştırması hangisiydi? Şuydu.
Hı hı.
Şuna bastıktan sonra bunu basıp kapak kilitlenmiş gibi makineye emir vermem gerekiyor. Başlatıyorum şimdi. Bakın başlattım ve şimdi buradan biri gönderiyorum. Ve şu lock açılıyor bakın ben buna bastığımda. Yani makine otomatikman diyor ki benim kapağım kilitlendi. Ve bu şekilde F, F on hatasıydı değil mi?
F altı.
F altı mıydı? F altı hatasını makine hiçbir şekilde bundan sonra vermiyor. Ya bayağı bir uzun zaman oldu. Bakmayın biz bu düğmeyi falan değiştirdik. Hatanın kodunu bile unuttum yani. Ama o değiştirdiğimiz günden beri sağlıklı bir şekilde kullanıyorsun değil mi Hüseyin?
Zaten evet. Door yazar.
Evet, aynen.
Door F altı.
Aynen F altı hatasını bu şekilde başlattığınız zaman makine hiçbir şekilde vermiyor ve yani güzel bir makine.
Evet.
on kiloluk bir makine, sağlam bir makine. Şey dokuz kilolukmuş bu.
Ee, uzun bir şekilde bu şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Tek yapmanız gereken, makinenin diyelim bitti yarım saati. T diye ötüşünü de yaptı. Geliyorsunuz buraya, bu biri sıfıra getiriyorsunuz. Buradaki lock işareti kalkıyor. Makine hiçbir şekilde F altı hatasını vermiyor. Bu şekilde makineyi kullanmaya devam edebilirsiniz.
Evet, telefon numaranızı verir misiniz servis için?
<laughs> Telefon.
Çünkü.
Yani şurada bir lock işareti var. O lock işareti çıkmadığı için şu şekilde bir aparat yaptım. Gerçi biraz uzun yapmışım ama sıkıntı yok. Bu kadar uzun yapmaya gerek yok. Bunu ne yapacağım? Şuradan alacağım. Şöyle makineye takılmayacak bir yerden geçirelim. <clears throat> Kesmesin kablomuzu da. Ama ben boyunu kesip bir daha çekeyim. Çok uzun olmuş ya bu. Değil mi?
Olur.
Bu kadar uzun boy şeye gerek yok. Yani şu kadar olsa yeter. Bak şöyle olsa yeter. Bakın ben size nasıl terminal çaktığımı da göstereyim. Şöyle az bir şey açıyoruz. Ben terminalden biraz sık olsun diye fazla açıp şöyle büküyorum. Şöyle iki tane küçük terminalim var. Terminal pensesinin orta ayarıyla çakacağım.
Kuşa bakıyorum. Değil.
E bunun sıkı olması önemli. Sıkı çakmazsak şey olur. Kısa devre yaptırır. Şimdi ikinciyi de çakıyorum.
Şimdi bu çamaşır makinesiyle kaç gün uğraştık Hüseyin?
Ee, üç gün Cuma'dan beri cumartesi, pazar, bugün pazartesi.
Ben bir akşam full mesai yaptım.
Evet.
Aynen, bir akşam full mesai yaptım. Ama önemli olan çözmekti. Biz de çözdük. Şöyle anahtar yaptık bir tane.
Nasıl çözdün?
Beyninde şimdi bir sıkıntı var bunun. Normalde şöyle bakın. Üçlü anahtar. Aslında ben bunu ışığı da bağlayacaktım ama faz verdiğim zaman makine gene çalışmıyor.
Ama onu belki çözersin ya sonra.
Sonradan bakarız ona, sıkıntı yok. Yani bu video bayağı yararlı bir video olacak. Onu söyleyeyim. Çünkü internette bunun kesinlikle bir çözümü yok.
En son çözümü bu değil mi?
F altı hatası falan e, veriyor diye aratıyorlar bunu ama. Şimdi bakın şu makinenin üst kapağına şuraya bir tane delik koyuyoruz. Bunun normalde burası boş. E, makine kilidi açmak için şeye, anahtara elektrik göndermiyor. Elektrik göndermediği için de çalışma bittikten sonra makinenin kapağı açılmıyor. Şimdi ben bu anahtarı buraya koyacağım. İlk önce şuradan kabloları geçirelim.
Ben üç gün boyunca uyumadım, bunu düşündüm ama tabii ki ben farklı düşünmüşüm ama Cenk en iyisini <laughs> düşünmüş. Ben dedim kısa devre yaparız ama arkadaş daha akıl akıldan üstündür <laughs> derler ya. Aynı şekil.
Şunu biraz daha delmemiz lazım ya. Bakayım. O kadar da zor oturmasın ya.
Bir tık daha döndür istersen.
Bir de şu kabloya bakmak lazım. Eğer bunda e, şey geçiyorsa sen söyle. E,
Arkadaşlar şu şu şekil. Görüyorsunuz. Dolabın kapı kilidi. Çalışıyor ama açmıyor. Zaten F sıfır altı hatası gösteriyor. Doğru mudur?
hı hı, aynen. sıfır altı kabloları ters bağladığımızda da sıfır altı hatası veriyor. Yani iki ucu karışık değnek. Şöyle yan mı koysak? Yan daha iyi değil mi? Şöyle yan. Evet, e, şimdi bu resmi ekledim ki daha yakından net bir şekilde görebilirsiniz diye. Şimdi biz bu kilidi niye değiştiriyoruz? Sizin aslında kilidi değiştirmenize gerek yok. Kilit kırılmadıysa. Biz eski kilidi kapak kilitli kaldığı için ve alttaki sarı düğmeyle kapağın nasıl açıldığını bilmediği için çok zorlamışlar ve kilidi kırmışlar. Bu yüzden e, biz kilidi de değiştirmek zorunda kaldık.
Kilidi gördüğünüz gibi yenisini al- alarak, yani hiç sizinkinde bir sorun yoksa yenisini almanız gerekmiyor tabi. Yenisini al- aldık diyelim veyahut da eskisiyle devam ettik diyelim. Burada gördüğünüz e, hiçbir şekilde buna normalde bir soket bağlı. O soketin siz ucunu kesebilirsiniz. Kestiğinizde zaten iki tane kahverengi, bir tane kırmızı çıkıyor ortaya. İki kahverengiyi birbirinize bağladığınızda makine otomatikman kapağı kilitlenmiş gibi görüyor. E, kırmızıyı da sadece ucunu siyah bant yaparak devre dışı bırakıyorsunuz. Normalde sizin kilit de yine kırıldıysa, zorladıysanız eskisini çıkartıp vidasını söküp yenisini takabilirsiniz. Burada düğme bağlantı şemasını da ekledim size. Gördüğünüz gibi düğmenin altında iki tane beyaz olan yere kahverengileri bağlıyorsunuz. Paralel kırmızının sadece ucunu bantlıyorsunuz. Ve böyle şekilde düğmeye bastığınızda iki kahverengi birbirine değerse eğer, tabi makine start tuşuna bastıktan sonra bu benim eklediğim son düğmeye basıyorsunuz ve otomatikman kapağı kilitlenmiş görüyor. Makinenin yıkaması bittiğinde de e, tabii ki tekrar düğmeyi off butonuna getiriyorsunuz ki kapak açıkmış gibi görsün makine. Şimdi bu sistemde biz şunu da denedik. Merak etmeyin, hiçbir şekilde makine yıkarken kapağı açılıp e, çamaşırların dökülme riski falan yok. O kilit bayağı sağlam tutuyor kapağı. Bundan da hiç şüpheniz olmasın. E, umarım bu şekilde siz de bu makineyi kullanmaya devam edersiniz. Yararlı bir video olmuştur. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.